Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yirmi ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son nerede bırakmıştık, en son nerede kalmıştık? En son yine e, aksiyon dolu bölümlerle e, sizlerin karşısına çıkmaya tam gaz devam ediyorum ve bu bölümde arkadaşlar yine aksiyon olaylara devam edeceğiz. E, en son ne yaptık arkadaşlar? En son hemen göstereyim şuradan. E, en son takım ölüm maçında e, bin yedi yüz yirmi skor alarak e, birinci olmuştum ve hemen göstereyim arkadaşlar, dört seviyelik oyuncu vardı bu arada. on kere e, vurmuştu. dört kere ölmüştü. Ben de on yedi kez vurmuştum. üç kere ölmüştüm. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden bölümlerimize devam ediyoruz. Daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Bu bölümde herkes tek oyun modunda Hijacked haritasında oynuyoruz. Biliyorsunuz geçen bölümümüzde zaten Hijacked haritamızda oynamıştık. Şimdi e, herkese tek oyun modunda oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Aymaz ayı varmış. Yani herkes tek olduğu için e, kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi şu M dört L M G silahımıza geçelim. Çünkü bu silah benim efsane silahımdır. Ay bazen şu herkese tek oyun modunda var ya. Ne oluyor lan? Adam erken başladı. Ya abi kesin yüz elli beş seviye değil mi? Tamam. Art. Güzel. Sen bir çekil kardeşim. Oo süper. Birdenbire öne geçtik. Ah, birdenbire öne geçtik derken öldüm, iyi mi? Ya var ya, kırk seviyelik oyuncuya, kırk seviyelik hesaba niye e, yüz elli seviyelik oyuncu gelir ki? Bak yine yüz elli beş seviye, bak yine yüz elli beş seviye, bak Yasar Games bak. Kaybolun lan. Buranın mekanın sahibi benim oğlum.
Ya yine bu adam. Abi Yasar Games yeter oğlum. Bana ne fokuslanıyorsun? Ben sana ne yaptım? Adam devamlı bana fokuslanıyor ya. Bak yine aynı adam bak. Yine aynı adam bak. Yine aynı adam. on bir on ikiye. Ya bak yine <laughs> Yasar Games. Oğlum Yasar Games yeter lan. Aa, adama bak. Ya Yasar Games yeter oğlum bana ben. Adam yendi oğlum, adam kazandı ya. Daha fazla zorlamanın mantığı yok. Yasar Games! Senin ağzını kırayım Yasar Games. Abi haksızlık ama bu ya. Gerçekten haksızlık ya bu. Yürü git lan. Ya abi haksızlık ama ya. Ulan kırk bir seviyelik hesaba nasıl yüz elli seviye oyuncu gelir? Yani oyunun gerçekten mantığını ben çözemiyorum ya. Neyse sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, neyse. Neyse neyse en azından ikinci olduk. Bu da bir şey. Ama ben bu Yasar Games'i bildireceğim abi. Hemen arkadaşlar bir maç daha yapıp geliyorum. Evet, ikinci maçımızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı yerde herkes tek oyun modunda Hijack haritasında oynuyoruz. Bu da ikinci maçımız. Bakalım ikinci maçta neler olacak. Türkiye İnek elli beş gerçekten biraz tehlikeli gibi gözükebiliyor. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Abi yani var ya, sevmiyorum abi. Şu oyunda mesela nasıl diyeyim, ee, yüz elli seviyelik oyuncuları ben sevmiyorum ya bu oyunda. Abi adamlar haksızlık yapıyor ya. Ya hadi sen de başla artık ya. Abi hem önden hem arkadan değil mi? Hem önden hem arkadan değil mi? Peki. Aa, adamın bir tanesini gördüm. Ya kasma Berat, kasma benim canım telefonum, kasma ya.
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Abi herkes tek oyun modunu niye böyle yapıyorsunuz ya? Derken öldük, iyi mi? Oo süper. Oo kafadan headshot. Tamam abi. Ama yok, bu saatten sonra çeviremeyebilirim. Ya ben ateş etmeden zaten adam ateş ediyor. Öyle bir oyun, öyle bir F P S drop diyor ki. Oyun öyle bir F P S drop diyor ki. Bitti. Ama hıncımı alacağım. Hıncımı alacağım arkadaşlar, yok. Hıncımı alacağım. Hıncımı alacağım. Yok abi, intikam soğuk yenen bir yemektir. Hepinizin ağzını sıçacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, maalesef e, iki modda, yani iki haritada e, ve aynı oyun modlarında maalesef kaybettik ama olsun. Yine de iyi mücadele ettiğimi düşünüyorum. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup e, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Mission accomplished. Good work.
Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.